Hatırlıyorsanız son bölümde en son adamların arabayı aldık kaçtık. Araçlar respawn olmuş. Arabayı aldık kardeşim. Vladimir'in arabası bizde. Silahımız da elimizde. Vladimir'in haberi yok tabi arabayı aldığımdan. Gideyim garibanı sevindireyim ya. Bu araba da burada çıkmıyor be kardeşim ya. Neyse bunu da değiştireceğiz. Sıkıntı yok. Neighborhood man. We're on the hood. Ha, bizim beyaz Rus burada. Bebeğim.
Aa, Tanrı'ya şükür sonunda.
Evet evet. Arabayı getirmemi beklemiyordun tabi. Sigara içiyor, yorulmuş nefes nefese.
Evet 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 hadi gidelim.
Ahbap sen niye böylesin ya?
E, dün sorun çıktı hatırlıyorsun değil mi?
Hı hı. O zaman aa, bu kimin bisikleti?
Tamam. Aa, komşu çocuklarınındır.
Hmm, o yiyemediğimiz hamburgerden yiyelim mi?
Hmm, olabilir fakat farklı bir yerde dünkü mevzu aklımı karıştırıyor.
Nasıl yani?
Yiyemedim şimdi adam sorun çıkarmasın arada.
Olmaz. Olan oldu. Adamları vurduk. Kimse de görmedi. Adamların öyle olduğu biliniyor ama yaptığımız meçhul.
Adamların Fakat buraya hamburger yemeye gelmedim. Seninle konuşmaya geldim. Dünkü zenciler var ya, o ahmaklar beni bugün yakaladı ve halimi görüyorsun değil mi? Bunlar da arkası kesilmiş.
Sen o yüzden böylesin.
Evet evet.
Ee sonra ne oldu ahbap?
Evet biraz hırpalandı. Ufak ufak acıyor.
Hmm, hani bu hale getirdiklerine göre iş bitmedi.
Bunlar da arkası kesilmeyecek elbet.
Biliyorum, o yüzden komple temelli keselim ha.
Hı hı, ben de onu düşünüyordum.
Bunu yapamazlar. Kabul etmiyorum.
Umarım umarım.
Onların mekanı buraya yakın mı? En son hamburger aldığımızda yanında.
Şu sağ taraf hı hı. Sol, pardon.
Bakalım bir şey olacak mı? Ya da biri gelecek. Şurada biraz duralım mı ahbap?
Hı hı. Daha iyi olur.
Mekanları neresi peki?
Hemen şu karşıdaki yer.
Hey homie.
<laughs> Hemen de bitiyorlar ya.
Hmm, başlıyorlar.
Lanet olsun ahbap. Sağ çek ha.
Sorun ne ahbap?
Nereye doğru atıyorsun?
Dostum konudan sana ne?
Keyfimce takılıyorum.
Lanet olsun ahbap. Bunları hiç beğenmedim.
Evet bunlar beni hırpalayan kişiler anladın değil mi?
Bunlar da değil mi?
<clears throat> Hı hı.
Sizin sorununuz ne ahbap?
Sizi ne kadar alakadar ha? Kaçmak herif seni.
O araba ne adamım ha?
Altındakinden iyidir. Bir çarpan.
Hey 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 hey.
Lanet sülük.
Şunu lanet olsun ahbap. Devam et yakala.
Sümük gibiler ahbap.
Yapmaya çalışıyorum adamı.
Hı hı.
Yakala.
Silahın yanında değil mi?
Dur.
Bas adım bas.
Hey.
Arabaya laf ediyorlardı.
Herif yakala.
Bunları bizim mahalleye çekelim mi?
Pekala sanırım bu iş burada bitecek. Yüzleşmemiz gerekiyor.
Hı hı. Öyle yapacağız. Bizim mahalleye çekiyorum.
Bratva bir soğuk gel. Öleceğim gibi hissediyorum.
Hı hı. Hayır hayır. Ölecek kişi varsa onlar biz değiliz.
Umarım öyledir. Bu soğuğun normal olduğu gerçeğini geliştirme.
En azından bizim mahallemiz. Ahbap onları oyalasana.
Pekala. Şerefimle öleceğim.
Buralar çekin ya.
Yok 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 öyle bir şey yok.
Hey buralar çekin yerler.
Pekala pekala durun konuşacağız.
Dostum sen
Lanet olsun adamlar.
Pekala durun konuşacağız lanet olsun.
Hey, hey kıçmık herif.
Pekala sen bunlara göre söz hakkını sana veriyorum. Evet bunlara göre fazla olan sensin.
Sorunu çözecek miyiz?
Şimdi söz hakkını sana veriyorum.
Sana mı düşüyor dostum bunu söylemek?
Evet ben lanet olası bir ırkçıyım tamam mı? Elite karşı.
Lanet olsun. Pislik herif seni.
Elite karşı samimi bir insanım sadece.
Her neyse. Mahalle bizim. Buradan cesediniz çıkar.
Hey dostum buna sen mi karar veriyorsun ha?
komiksin adamım.
Pekala beyaz kıç bunu senin senin.
Hey hey.
Dostum dikkatli ol, dikkatli ol.
Hey sen.
Tamam.
Arkadaşlar bir planım var da yerse tabi vurulmazsak. Ananı Tamam. Lan ooo. Gözükmüyorlar ki. Hmm. Şuraya çıksak. Tamam biri düştü. Oğlum o düştü mü? Hayır. Vladimir. Dimitri. Oğlum. Dimitri iyi misin? Bu ne? Vladimir kalça son nefesini vermeden önce elite sesini ee, başka bir bedende başka bir zamanda. Ayz yeter. Oğlum. O başka zamana. En yakın dostumu öldürdün herif. Serseri. Hmm, yukarı gelsene, orada havalar nasıl? Siktir. Hadi bekliyorum ahbap, yakala. Ne oldu? Ha, silahın mermisi bitti sandım. Oğlum Vladimir'in intikamını almadan olur mu lan? Öyle yapacağız. Ne oldu, yoksa korktun mu? Oo. Oğlum ya sen ya ben lan. Hmm. Oo.
Ee, hayatın sonuna geldin ahbap.
En azından şerefli öleceğim.
Ah, benim de bacağım kanıyor bak.
Bitir şu işi yeter. Kan kaybetmek dediği emot verelim. Lan kan kaybından C K yedi bu. Aort damarını vurduk herhalde. Ve iş hayatını kaybetmişti.